Zombie Apocalypse.
Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Big Paintball oynayacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Hadi bakalım, savaşıyoruz. Let's go, let's go. Kazanacağız hadi. Buradalar mı? Neredeler lan bunlar? Heh. Sıkıyorum ama. Ben mi çarptırdım lan ama? Şimdi şöyle bir gidelim. Aha. Birini avladık, çok güzel. Aa, ben değiştireyim silahı ya, bu neymiş? Gel bakayım sen. Şimdi bittiniz lan. Oy. Tar bak, bak nasıl değecek şimdi, bak izle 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 izle. Go go go. Ovala işte demiştim bakın. Ta buradan vurdum, buradan. Hayırdır oğlum. Oy, bir daha vurdum. Proyum o yüzden ya, seni de şöyle. Tamam, bizimki vurdu onu. O da öldü. Ne yapıyorsunuz lan siz orada? Sen bir öl kardeş. Çok güzel. Ay, sıkıyorlar oradan. O zaman bir sağ tarafa gidelim. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz şöyle. Kıstırmaya yakınız. Silahımız da kıstırmak için işe yarıyor zaten. Nerede lan bunlar? Hayır. Ya değiştirelim şunu moruk. 40.000 yapam da ya da 60.000 yapayım. Vazgeçtim de hadi bakalım. Şimdi bakın öyle bir şov yapacağım ki size. Bu şovu kimse görmemiştir. Bakın şimdi. İzle bunu. Gör bunu. Şöyle bir. Ne güzel şov yapıyorum. Bak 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 bak, gör bunu. Gör bunu buradan. Oy, buradan vuruyorum. Gör bu şovu.
Şöyle çok güzel vuruyoruz. Allah, şimdi de o bizi vurdu. <laughs> Şimdi SMG'yi mi kullansak? Deagle off. Ya da Akan Uzi gel. O ikili Uzi bakalım, çok güzelmiş. Şimdi bakın öyle bir şov yapacağım ki. 6 kilim mi varmış benim, anlamadım. Ve oradan gidiyoruz arkadaşlar, böyle şöyle şunlara sıkamadık. Nerede lan bunlar? Şöyle bir. Şöyle iki. İşte böyle pam böyle yenerler işte, adam olacaksınız lan. Şimdi ne yapalım? Not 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 Nakuta Nak Nocturne Nocturne Fijuzaka Nocturne. Oh my of Deagle tek diyeceğim şimdi hepsini. Güzelmiş. Bakın şimdi. İzleyin bunu.
Abi şimdi eşim 6 gibi geliyor işten. Ben ona şimdi görüşeceğim. Ondan sonra şey bu numaradan size dönüş yapayım mı? Aynen aynen. 7'ye kadar.
Şuradan sıkıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Tamam abi. Tamam. Tamam abi. Tamam. Teşekkür ederim abi. İyi günler.
Ayıp değil mi lan? Aslında bu haritada sniper çok iyi olur. Çıkacağım en üst kata.
Yarın gelir başlayabilir misin?
Çıkacağım cama, camdan bir sıkacağım zaten. Aha lan. Ben görene kadar adam saldırdı bile be. Nerede o? Öldü. Şimdi çıkalım şuraya, çatıya çıkacağız da şuraya falan çıkılamıyor. Çıkılıyor mu acaba oraya? Çıkılmıyor galiba oraya. O zaman buradan sıkalım. Şimdi şöyle bir. Bakın. Abi nasıl ya? Tek atıyorlar. Bekleyin lan siz. Bunu aldım. Bu nasılmış bakayım. Oy, AKM gibi sıçtınız oğlum siz. Şöyle bir.
Atıvereyim anneciğim gelin. Ne olur bunu bari yapayım.
Oy, havada vurdum. Şöyle bir tane daha vurdum. Onu da patlattım. O da öldü. Bu da öldü. Çok güzel.
O da öldü. Şu kombolara bak be. Hayır, arkadan geldi ya, yine bunu öldüm. Hadi bakalım, kazanacağız lan bunu. Ben taşıyorum değil mi? Kaçıncıyım? İkinciyim. Ama ayıp. Aa. Ayıp değil mi lan? Şimdi ben bir radar bir taret kuracağım. Bak izle şimdi, çok iyi oynayacağım. Sen bir öl kardeşim. Temiz. Temiz. Üste çıkalım. 63. Neredesin lan sen? Şimdi şuradan. Burada biri var radara göre. Böyle ölürsün. Bakalım biraz daha. Üstte hepsi. Abi nasıl ya? Duvarın arkasındayım. Her neyse. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir hareketler yapacağız. Sen şöyle bir öl kardeşim. Sen de şöyle bir öl. Şimdi yapacağımız şey çok basit. C'ye basıyoruz, bunu da basıyoruz. Bunu buraya kuruyoruz. Tamam mı? Yukarı çıkıyor. Hayır. Boka düştü filan. Of. Dragon. Target'le Dragon'u öldürdük, iyi mi? Ya ananın tronu. Şimdi ben 30 10 19 kilo almışım. Küfür edeceğim. <laughs> Hadi arkadaşlar hep birlikte. Aa, orada bir şeyler oluyor. Amına koyayım senin. Hadi. Yeter lan. Yeter lan. Çıldırttınız lan beni. Ne oluyor lan burada? Duvarın arkasındayken beni nasıl vuruyorsun? Senin ananı bacını karını.
Çok sinirlendim ya. Sırf video için oynuyorum ha, yoksa çıkmıştım. Neyse hadi let's go let's go let's go. And I make it. Nerede bakayım bunlar? Aha. Hiçbir şey göremedim ki oğlum. Abi o taret benden iyi sıkıyor, yemin ediyorum. Çok güzel, şöyle 2 kill. 3 4. Çok iyi oynuyorum. Hassiktir. Heh, arada olur. Kaçıncıyız? Üçüncüyüz. Bir kill farklı, adam bizden bir fark önde. Aha. O aldı değil mi onu? Aha. Taretime bak be, ne güzel taret kullanıyorum. Taretim 2 kill aldı. Hadi. Hadi. Saldırın CSGO. Aha üstte biri var. Öldün sen çığa. Oğlum bu drone insan önce. Allah Allah. Çok güzel, 16 olduk. Hadi arkadaşlar bunu yapabiliriz. Sen geç bakayım şöyle. Aa, ne yapacağım? Neredesiniz?
Nerede o? Buraya biri geliyordu. Lan nükleer bomba attı. Hayır. Adam 90 kilo almış, tabi atacak. Hadi bakalım şimdi. Çok güzel bir oyunda. Çok güzel bir oyun sergileyeceğim şu an. İzleyin beni. Beni izle, izle, bak bak buraya çocuk adam bak. Bak buraya bak. Bak hop o bir. Hop o iki. Ananı sikeyim. Önüme niye geçiyor amına? Arkadaşlar ben daha çok sinirlenmeden bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin için oynadım yani, başka aklıma bir şey gelmedi. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın ve <laughs> bye bye.